Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canınız tatlı çektiğinde çok kolay, çok pratik hazırlayabileceğiniz tavada revani tarifini paylaşmak istiyorum. Hiç fırın kullanmadan tavada nefis bir revani yapabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su, 1 dilim limon, suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika orta ateşte pişirip soğumaya bırakalım. 2 tane yumurta, yarım çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, mikserle iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, karıştıralım. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı portakal kabuğu rendesi. Ben daha öncesinde portakal kabuğu rendelerini biraz şekerle karıştırıp dondurucuya atıyorum. Daha sonra çıkarıp bu şekilde tatlılarımda ve kurabiyelerimde kullanıyorum. İyice karıştıralım. Harcımız hazır. 26 santimlik tava kullanıyorum. Kullandığınız tavanın altı kalın olsun mutlaka. Oda ısısındaki tereyağını tavanın her yerine sürelim. Hazırladığımız harcı tavaya alalım. Hazırladığımız bu karışımı eğer isterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Üzerini düzeltelim.
Tavayı birkaç kez vuralım. Ocağa alalım. Kapağını kapatalım. Ocağı çok kısık ateşe alalım. Kapatma yönüne doğru çok kısık ateşe aldım. 30 dakika pişti. Kontrol ediyorum. Altı tamamen kızarmamış, ortası da hala yumuşak. O yüzden tekrar kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. İlk 30 dakika kapağını hiç açmayın. Daha sonrasında da sık sık kontrol edin. 45 dakika pişirdim ben. 45 dakikada altı tamamen güzel bir şekilde kızardı. Üstü de kabuklandı. Yani tamamen pişti. Artık çevirebiliriz. Çevirmek için de düz bir kapak ve üzerine de yağlı kağıt koyuyorum. Bu şekilde çok kolay çevirebilirsiniz. Tavaya alalım. Yağlı kağıtla birlikte alıyorum. Altının kızarmasını sağlayalım. Kapağını kapatıp 5 dakika altının kızarmasını sağlıyorum. Daha sonra altını kontrol ediyorum. Kızarmış. Çok fazla kızarmasına da gerek yok. Hemen kontrol ediyorum. Kürdan testi uyguluyorum. Kürdan temiz çıktı. Revanimiz pişmiş. Altının çok da kızarması önemli değil. Altından yağlı kağıdı alalım. Ocağı kapatalım ve bu şekilde tavanın içinde kendi sıcaklığıyla 15 dakika bekletelim. Bu arada zaten altı kızarmaya devam ediyor. Şerbetini vermek için düz bir tabağa alalım. Şerbeti soğuk. Tatlımızda 15 dakika beklemiş haliyle şerbetini verelim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Tatlıyı sadece 15 dakika beklettim. Tatlımız hala sıcak. 2-3 saat şerbetini çekene kadar bekletelim. Tatlımız servise hazır. Dilimleyelim. İsterseniz benim dilimlediğim gibi üçgen şekillerde, isterseniz de kare kare olacak şekilde dilimleyebilirsiniz. Üzerine Antep fıstığı ve Hindistan cevizi ile süsledim. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerinde ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz.
Tavada revani tarifimiz hazır. Sizlere bir dilim çıkarıp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Bu arada ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Ocağın ısısının yüksekliğine göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Ara ara mutlaka kontrol edin ve ocağınız kapatma yönüne doğru iyice kısık olsun. Kapanmamasına da dikkat edin. Kapanabilir. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.